Ginger'ımız var burada. Bir tane galaksi kedi var.
Ayıcığı, ayıcığı çaldılar.
Hayır, acıyı çaldım diye pet koymuşum adına.
Aa.
He.
Ayıcığımı çaldım diye pet.
Sonra kimyam diye bir şey ağlayacağım diye <laughs> bir pet ismi koymuşum. Sonra pamuk var, bir tane Paskalya. Evet.
Hoş geldin Eren'im.
Sonra <laughs> birazcık kendini bilmiş gözüküyor. Değil mi?
Cadı gibi duruyor.
Ya of Sera. Sen prenses yazıyor takipçilerim. Vay cıcı da tatlı.
Damla o kızla oynamayacaksın bak.
Oynam.
Engel, en...
Ya eşek ne? Eşek sıpası. Al sana kedi yakışır. <laughs> Kedi. Reddetti. Neyse Beyl, ben sana şeylerime devam edelim.
Yo.
Bu karga var. iki bin yirmi ikide alınan bir şey. Ben birisine kedi vermiştim. O bana bunu verdi. Ya ya aşık oldu babana anne. Özel dünya açacağım.
Kim o ya?
Hah, özel dünya açtım.
Özel dünyada bir tek sen misin varsın?
Evet.
Sen de oynuyor musun P K X'te?
Evet.
Beyl tabletini getir.
Efendim Eren.
Beyl tabletini getir.
Bilmem.
Hadi getir. Beraber oynayalım.
Biz de seni çok seviyoruz.
Hadi beraber oynayalım. Pet takası yaparız. Hadi kanki.
Bilmiyorum.
Hadi tableti al.
İstemiyor, istemiyor şimdi.
Fark etmez ona.
Beril ister misin almak?
Fark etmez.
Hadi gel.
Pet takası yapar.
Aşağıya gel, aşağıya inelim anne. beş dakikada hemen geleceğiz, tamam mı?
Tamam, koşarak tablet.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Tablet almaya.
Hayır, tablet alacağım. Beraber oynayacağız. Pet takası yapacağız.
Tam çabuk hızlı gidip gelin. Kapı...
Evet, ben sana bir tane
Canım, ay canım benim. Eren'cim çok teşekkür ediyorum. Beril Damla'dan bir yaş büyük. Aralarında bir yaş var. Hatice'cim hoş geldin. Beril de şimdi şeyini alıyor. Ee, ne denir? Ee, iPad'ini alıyor. Ay başım ağrıdı ha. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Her şey yolunda mı? Evet, o daha olgun böyle, daha oturmuş. Damla çocuk ruhlu benim gibi. Kimse gelmedi. Yayına gelin arkadaşlar. Ben de otuz sekiz yaşındayım.
P K X D ismi tocadamlab iki beş üç.
Hadi geldik anne biz tablet.
Anahtarınızı al-, aldınız mı anahtarınızı? Tamam.
Hadi gel Beril aç tabletini. Sonra böyle tavşanım var bir tane.
Vallahi
Admin kimya, teknolojik giri Sultan Papağanı.
bin dokuz yüz seksen altı doğumluyum ben.
P K X'ye gireyim.
Bak anne. Dur hadi ben, ben açarım.
Bir dakika, en dibe girmiş P K X'de.
Ya Fenerbahçe koymuş arka planına.
Tamam sen de koru. Ha.
Yani şu an şey.
Açılana kadar.
Yan yana şey yapın. Ha.
Hayır. Sonra Galaxy'm var.
Hı.
Galaxy adı Kapibara. Ama bakalım köpeği var şimdi. O özel bir pet. Oyun versiyonu oyun değil, güncelleyeceksin.
Bahar'cığım şey,
Güncelleyeyim mi?
Güncelle kanki.
Uzun zamandır oynamıyorum.
Sonra bir tane kirpimiz var. Bana ver ben büyüteceğim.
Hüdayi hoş geldin.
Bana ver ben büyüteceğim de.
Cesur. Jappy Power var.
Kapibara.
Tukan var. Kirala. Ee, açamam biz yaptık. Wolf kaplanım var.
Teşekkür ediyorum Eren'cim.
Wolf kaplanım var böyle.
Şirin. Şirin'e benziyor.
Evet. Ee, sonra Vesile var. Vesile.
Ya dün Damla üzüldü de ondan bak Bahar Kıran, Bahar, Bahar, Bahar Kıran diyor ki dün Damla bana git falan dedi P K X'de de kırıldım.
Bilinebilir Vesile. Ben de ben benim biliyorsun ben de Pams olacak. Sana vereyim mi? Olur. Çünkü o zaman çok üzülmüştü.
Damla dün, Damla çok üzüldü dün.
Şeyde.
Ondan öyle kötü davrandı Bahar'cığım. Ben onun adına senden özür diliyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın ne var.
Dün kandırdılar Damla'yı.
Ben birisine e, şu neonlu kediyi verdim.